Herkese merhabalar. Umarım hepiniz iyisinizdir dostlarım. Aklınızdaki, kalbinizdeki kişiler için ona bir sürü sorular soracağım. Bir açılım olacak. Öncelikle genel enerjisini soralım. Bu dönem hayatında neler oluyor? Nasıl bir enerjidesin diyelim. Hmm, şimdi şöyle dostlar. Bu dönem nasıl bir enerjidesin dediğim zaman sanki böyle dişil bir enerjiyle ilgili bir pişmanlık olduğunu görüyorum. Yani bu şu demek, bu kişi sizin kalbinizi kırmış olabilir, sizin hakkınıza girmiş olabilir ya da sizinle ilgili kalbinde pişmanlıklar olabilir. Şimdi genel enerjisini sordum ama bu kişinin alanında yoğun bir şekilde gözüküyorsunuz. Özellikle bu kişi araya üçüncü kişiler soktuysa, aranızda üçüncü kişiler olduysa, bununla ilgili de e, bir türlü aranızda o tinsel bağı, tinsel çekimi, yani o ruhsal o tamamlanmayı bir türlü başaramadıysanız, başka insanlar alanınıza girdiyse, hayatınıza girdiyse bu üçüncü kişiler sizden de gelmiş olabilir, e, karşı taraftan da gelmiş olabilir ve şunu söylüyor. Aslında e, bu aralar seni yoğun bir şekilde düşünüyorum. Seninle ilgili bir zafer kazanmak istiyorum. Seni elde etmek, seninle ilgili aslında bir başarı ve zafer kazanmak istiyorum dediği bir kısımda sizinle ilgili sanki böyle bir şeyleri başarırsa iyileşebileceğini de düşünüyor bu kişi. İyileşmek, zafer kazanmak ve gerçekten sizinle ilgili böyle bir topraklanma enerjisine girmek, sizinle yaşadığını hissetmekle ilgili aslında derin arzuları var diyebilirim. Burada bu kişi için sağlam ve güvenilir bir kişi olarak gözüküyorsunuz. Bu kişinin güvenini yıkmış mısınız? Aslında kalben hayır ama sizler de bu anlamda bu kişinin böyle kalbinde onu zorlayıcı, kalbinde yara bırakan bir etkide bulunmuş olabilirsiniz. Ya araya çok fazla üçüncü kişiler girmiş olabilir, birbirinize tam teslimiyet gösterememiş olabilirsiniz ya da İkiniz de kalbinizde e, birbirinize dair yaralar bırakmış olabilirsiniz ve bu kişi bu aralar bunları çok fazla düşünüyor diyebilirim. Kalp kırıklıkları, aslında sizinle ilgili bir zafer elde etmek ama bunu nasıl yapacağını bilememekle ilgili bu kişinin gündeminde yoğun bir şekilde aslında etkileriniz gözüküyor. Şunu soralım. Bu kişinin aklında, kalbinde sizinle ilgili nasıl etkiler barındırıyor? Neler ağır basıyor? Öncelikle kalbini soralım bakalım. Kalbinde sizinle ilgili hangi duygular daha baskın diyelim. Şuraya bir kalp enerjisini almak istiyorum.
Kalp deyince ne kadar güzel şeyler çıktı. <laughs> Bir bakalım şimdi. Evet, gerçekten sizi kaybettiğini düşünen biri var. Buraya da bir zihin enerjisini alalım. Gerçekten kalp ve zihin o kadar farklı şeyler söylüyor ki. Bir kere kalpten başlayacak olursak bu kişi evim sensin demiş. Bu kişiyle böyle çocuksu bir masumiyette paylaşımlar yapmak ve bu kişinin gerçekten ona çocuk tarafını hatırlatmışsınız. Şimdi kişi sizi şu şekilde anlatıyor kalbinde. Sen bana bu dünyada aslında ne kadar bir şeylerin masum olabileceğini hatırlattın diyor. Sizinle yan yana olduğu zamanlarda, sizinle geçirdiği vakitlerde gerçekten bir aile sıcaklığı hissetmiş bu kişi ve ayrıca dost enerjileriniz de varmış bu kişiyle. Sadece bir aşk, sevgili ya da aranızda bu anlamda bir bağ değil de arkadaşlık, dostluk, samimiyet, gerçekten bir tamamlanma enerjisi hissediyor bu kişi kalbinde. Aslında yarım kalan parçam sende diyor. Ee, ve bu kişinin kalbi tamamen sizde diyebilirim. Bir yandan da şöyle bir şey var dostlarım. Ee, bu kişi sizi kaybettiğini düşünüyor. Bu kişi zamanında büyük hatalar yapmış olabilir. Gerçekten sizin kalbinizi kıracak, sizi biraz keder ve yasa boğacak şeyler yapmış olabilir. Bu kişi bunların farkında mı? Evet, farkında. Aradan zaman geçmiş olabilir. Bu kişi kendi içine ve kabuğuna çekilip kendisiyle yüzleşmiş olabilir ve diyor ki benim kalbimde öyle bir yere sahip oldun ki ve sen sanki bana o içsel çocukluğumu hatırlattın. Yani aranızda öyle bir samimiyet, aslında öyle bir masumiyet varmış ki dile gelmiş mi, somut hayata dökülmüş mü tam olarak değil. Fakat kalbinde bu kişinin bir aile sıcaklığında olmak, tamamlanmak, huzurlu hissetmek gibi güzel, e, enerjilere sahip olmuşsunuz diyebilirim. Bazı kıskançlıklar, kıskançlıklar olmuş. Bu kıskançlıklar da araya üçüncü kişilerin girmesiyle birlikte aslında sizi kaybettiğini düşünerek, e, biraz da keder ve yasa boğulmuş diyebilirim. Bu kişinin kalbinde o kadar masum bir alandasınız ki sanki böyle kişi herkesi bir kenara atmış, sizi bir başka bir kenara atmış diyebilirim. Yani sanki dünya bir yana, sen bir yana diyebileceği aslında, e, böyle güzel masumiyetlerde o çocuksu saflık, bir çocuk nasıl sever? Aslında hiçbir art niyet barındırmaz değil mi? Bu kişi de tam olarak sizi öyle görüyor. Siz bu kişiye öyle güzel gitmişsiniz. Bunun kıymetini bilememekte, e, bu kişiyi biraz bu dönem yormuş. Geçmişe dönüp baktığında dediğim gibi aslında sen bana o kadar saf ve masum bir şekilde yaklaştın ki aslında her zaman, e, en masum tarafınla, en çocuksu tarafınla, beyazlık, saflık, ışık dolu tarafınla bana geldin. Fakat ben bunu kirlettim dediği ve kendisini suçladığı bir kısımda kalbinin size karşı seslerini duyuyorum dostlarım. Zihin Zihin kalbin tam tersi açıkçası. Kalpte bir tamamlanma isteği var, kalpte bir kavuşma isteği var. Eskisi gibi o çocuksu masumiyeti sizinle yakalama isteği var. Zihinde ise tamamen bu kişi kendi kabuğuna çekilmiş. Kendisini sizinle ilgili yalnız bıraktığı, derin düşüncelere daldığı ve düşündükçe aslında bir pişmanlık enerjisinde olduğunu görüyorum. Gerçekten büyük şeyler yapmış gibi duruyor bu kişi ya da kişinin e, kendisini suçladığı alanlar çok fazla diyebilirim. İnanılmaz bir çatışma enerjisi var kendi içerisinde. Kavga halinde kendisiyle. Kalbi başka bir şey söylerken zihni bambaşka bir şey söylüyor. Sanki kendi kabuğuna çekilmiş ve kendisini karanlıkta bırakmış sizinle ilgili. Ben ona bunları bunları yaptım ve o bunları hiç hak etmiyordu. Şimdi ben bunu nasıl geri çevireceğim? Haksızım da diyemem dediği ve gurur yaptığı bir mesele de var burada açıkçası. Ve kendisine kızdığı, kendisini anlamaya çalıştığı ve sizi her ne olursa olsun bir yandan da kendi aklında, kalbinde masum çıkarttığı bir kısmı var. Açıkçası bu kişi sizinle ilgili hmm, sizlik bir şey olmadığını söylüyor. Aslında bütün suçun kendisinde olduğunu, kendisine kızdığını ve hala kendisini bu anlamda affedemediğini söylüyor. Bir adım enerjisi var mı? Somut bir şey görüyor musunuz? Pek zannetmiyorum. Çünkü burada kocaman bir ermiş enerjisi var. Kendi içine çekildiği, kendi yalnızlığıyla aslında hemhal olduğu ve tamamen kendisine dönük enerjisiyle sizinle ilgili kendisini yokladığını ve bu anlamda bir sorguya çektiğini görüyorum. Bu kişi bu aralar biraz böyle kendisini uykusuz bırakmış olabilir. Sizinle ilgili çatışmaları onu iyice böyle dibe sürüklemiş olabilir. Sizinle barışmak, aslında size karşı bir adım atmak, sanki böyle nasıl bir enerji var biliyor musunuz? Yani eğer açılım buraya kadar uyduysa devamında kendi üzerinize alabilirsiniz. Seninle eskisi gibi nasıl olabilirim? Senin o çocuksu masumiyetini, saf taraflarını, bana koşulsuzca verdiğin, akıttığın sevgiyi yeniden nasıl kazanabilirim? Eski seni tekrar nasıl görebilirim dediği ve bunun olmayacağını bilerek sanki siz eski yerinizde değilsiniz. Bu kişi bunun çok net farkında ve diyor ki bunun olmayacağını biliyorum. Eskisi gibi bana bakmayacağını ya da beni o eski yerinde olduğun yerde beklemediğini biliyorum ve bunun için gerçekten bir pişmanlık hissediyorum. Aslında her şeyi eline yüzüne bulaştıran ve bu ilişkinin, aramızdaki bu bağın kıymetini bilemeyen bendim diyen ve kendi aynalarıyla, kendi gölgeleriyle yüzleşen birini görüyorum dostlarım. Peki, devam edelim o zaman. Peki onun gözünden sizin enerjiniz nasıl algılanıyor? Yani kişi sizi nasıl görüyor?
Siz ikilemler içerisindesiniz. Ee, yani her an tamamen bitirebilirsiniz de, tamamen gidebilirsiniz de ve sizin fazlasıyla sessiz olduğunuzu görüyor bu kişi. Şimdi sizin şifalı enerjileriniz var dostlarım. Ee, bu kişi sizi böyle ikilemde arada bırakmış olsa bile gerçekten kendinizi iyileştirdiğinizi, kendinize ışık olduğunuzu ve bu anlamda da sanki böyle ruhunuzu iyileştirmek, hayatınızı iyileştirmek, hayatınıza bir yön vermek, karanlıkta bir parlayan yıldız olmak ve diyor ki bunu nasıl yaptın bilmiyorum ama kendini bu kadar güzel bir şekilde iyileştirmen, ruhunu iyileştirmen, kendi hayatında bu kadar güzel bir yön bulmana şaşırıyorum diyor. Sizler gerçekten çok güzel bir yol almışsınız ve kişi sizi takip ediyor diyebilirim. Ee, sanki o zamandan bu zamana kadar e, böyle konuşulmayan bir ara varmış ya da ara verilen bir durum varmış. Araya böyle bir mesafe girmiş. Kişinin de en çok şaşırdığı şey bu. Arada kısa ya da uzun fark etmez ya da böyle arada bir e, muhabbetleriniz olabilir ama bir bağlantı kopmuş gibi, yani bir yerde böyle bağlantı zayıflamış gibi duruyor. Ve diyor ki sen bu arada kendine ne yaptın? Ne yaptın da bu kadar güzelleştin? Ne yaptın da hayatına bu kadar güzel bir şekilde yön verdin? Dediği bir kısım var. Şimdi bu kişi sizi ikilemler içerisinde görse bile kendinize yeni bir dünya kurduğunuzun çok net farkında. Yani siz kendi hayatınızda e, düz bir çizgide gidiyorsunuz ve buradaki istikrarınız açıkçası bu kişinin gözlerini kamaştırıyor diyebilirim. Sizin bu istikrarınız, kendi hayatınızdaki özgür iradenizle verdiğiniz kararlar ve kendinizi iyileştirme süreciniz bu kişiyi size bir kere daha hayran bırakmış. Bir yandan da gerçekten sizi çok sırlı ve gizemli buluyor. İçinizi çok merak ediyor. Sanki artık eskisi gibi kendinizi bu kişiye açıklamıyorsunuz. Böyle bir sır olmuş gibisiniz. Ve diyor ki seni çok merak ediyorum. Ne yapıyorsun? Nasıl bir süreçte yol aldın? İçinde neler gizli? Dediği ve sizi sırlı gizemli bulduğu, bir yandan da ruhunuzun olgunluğunu gördüğü ve derin bir enerji, derin bir ruha sahip olduğunuzu görüyor bu kişi. Bu kişinin birincisi zaten size büyük bir hayranlığı var. İkincisi sizi takdir ettiği ve açıkçası size de özendiği bir süreçte kişi sizin geçtiğiniz yoldan, sizin geçtiğiniz o karanlığın içinden ışıkla çıkmanızı, büyük bir parlamayla çıkmanızı, hem bunu nasıl yaptığınızı merak ediyor, hem de diyor ki bunu ben yapamadım ama sen nasıl yaptın merak ediyorum. İçinizi o kadar merak ediyor ki bu kişi dostlarım. Ee, gerçekten size böyle sorular soracak olsa ne yaptın kendine der, nasıl kendini iyileştirdin, nasıl bu kadar güzelleştin, konuşmadığımız bu arada seni bu kadar değiştiren şey neydi deyip gerçekten böyle size sorular soracağı ve bu anlamda da <clears throat> sizi yoklayacağı e, bir kısımda sizi görüyor diyebilirim. Bu kişinin gözünde oldukça sırlısınız, oldukça gizemlisiniz, sessizsiniz ve öyle bir parlayan ışığınız var ki bu kişiyi kendisine, e, bu kişi size hayranlıkla bakıyor diyebilirim. Hayranlık bırakıyorsunuz yani bu kişide diyebilirim dostlarım. Peki devam edelim. Şunu soralım mı? Size ne söylemek isterdi? Kişi size ne söylemek isterdi? Şu an karşınızda olsaydı size ne anlatmak isterdi? Korktum demek istermiş. Korktum. Seninle ilgili aslında hep kendimi zamanında bir savunmaya aldım. Yani bu kişi zamanında duyguları konusunda maddi manevi olarak cimri bir enerjide olmuş olabilir. Kendisini hep savunmaya alan, gölge taraflarını konuşturan, size kendiniz, kendinizi kötü hissettiren ve sürekli o kaçan enerjide olması, diyor ki bunların bir sebebi vardı. Aslında seni sevmediğimden ya da değersiz olduğundan değil, kendi gücüme ve ışığıma güvenmediğim için bu bu şekildeydi. Kendimi tuttum, gizledim, sakladım, savunmaya aldım. Bunun sebebi aslında sana duyduğum yoğun ilgi ve alakayla bağlantılıydı diyor. Yani sanki kişi sizi zorlamış da zorlamış, sevginizi test etmiş de test etmiş. Ve burada diyor ki senin benimle ilgili verdiğin savaşlar, sessiz mücadeleler aslında o kadar kıymetliydi ki, aslında o kadar değerliydi ki ama ben bunların kıymetini göremedim. Bunların kıymetini bilemedim dediği bir kısımda. Bu kişi e, geçmiş zamanlarda kendisini böyle savunma altına alıp sizi böyle iten bir enerjide olabilir. Siz ne kadar güzel yaklaşırsanız yaklaşın bu kişiye, cimri ve pinti bir şekilde yaklaştığı, hatta alma ve verme dengesini bozup hep sizden almak istediği bir enerjide kendisini göstermiş olabilir. Ve diyor ki bende aslında olmadığı için ve bu anlamda kendime güvenmediğim için dünyasal anlamda paraya, işe, kariyere, statüye aslında aramızı bozacak ve bu anlamda e, senin bana verdiğin güzellikleri, senin bana verdiğin o kalp enerjisini e, bitirecek şeyler yaptım diyor. Bu kişi gereksiz bir şekilde kendisini çok fazla savunmaya almış. Ve diyor ki aslında senlik hiçbir şey yoktu. Kendime güvenmediğimden sana gölgelerimi yansıttım. Senin kıymetini bilemedim. Aslında senin bana verdiğin o güzel enerjileri ben tam tersine kullandım. Yani sanki siz ışık olurken o ışığınıza karanlık olmuş ve bu anlamda size büyük itirafları olabilirmiş. Senlik hiçbir şey yoktu diyor. Benim senin ışığının yanında gölgelerim konuştu. Benim senin ışığının yanında. Sanki siz böyle kalp derken o para demiş. Sanki siz sevgi derken dünyada bunlar geçerli değil demiş ve vereceğiniz, verdiğiniz tüm güzellikleri elinin tersiyle itmiş diyebilirim.
Şimdi hala kendisini böyle gizleyen bir yapıya sahip fakat içeridekiyle dışarıdaki bir değil dostlarım. Bu kişiyi sessiz görüyor olabilirsiniz. Bu kişiyi böyle kendi halinde kapalı görüyor olabilirsiniz. Fakat dediğim gibi içeride yananla dışarıda görünen bir değil ve bu kişinin sizinle ilgili büyük pişmanlıkları var olarak gözüküyor. Peki sizinle bir gelecek ister mi diyelim? Sizinle ilgili ne yapmayı planlıyor? Sizinle ilgili bir gelecek ister mi? Bir kere sizi çok arzuladığını söyleyebilirim. Yani o, e, tensel teması çok fazla istiyor diyebilirim. O kadar büyük bir bağlılık çalıştırıyor ki sizinle ilgili. Bu kişi size bağlanmış. Bu kişi o yakınlık duygusunu yeniden istiyor. Ama bakın burada, e, sadece bir cinsellikten, çekimden, tutkudan bahsetmiyorum. Hani böyle birine atıyorum yani kolu koluna değse, tamam mı? Böyle kolu koluna değse diyor ki kişi, kolun koluma değse ben şifalanacağım. Sizdeki o enerji aktarımını, o enerji transferini aslında bu kişi çok fazla arıyor. Çünkü siz gittikten sonra ya da aranızda o, e, mesafe oluştuktan sonra bu kişi tamamen karanlıkta kalmış. Ve diyor ki aslında fark etmeden sana bağlanmışım. Ve bu bağlılık biraz saplantı şeklinde de olabilir. Yani size karşı böyle, e, bırakamadığı bir saplantı da çalıştırıyor olabilir bu kişi. Bilinmeze doğru gitmek gibi bir şey seninle olmak diyor. Yani bu kişi sizinle olmaktan hem korkuyor. Çünkü siz onun için bilinmez bir yol gibisiniz. Yani şey gibi düşünün, akrep enerjisi gibi düşünün. Ee, akrep her zaman bilinmeze gider ve bu anlamda akrebin bir garantisi yoktur. Şimdi bunu neye benzettim biliyor musunuz? Böyle boğa akrep aksına benzettim. Yani tam böyle zıt enerjilere benzettim. Ee, bu kişi hep böyle konfor alanında kalmak isteyen, kendisini güvence altına almak isteyen, garanti altına almak isteyen sanki, e, eskiden böyle bir yapıdaymış. Ve şimdi diyor ki, e, anladım ki bu alanda bu şekilde o boğa enerjisinde seninle olmuyor. Çünkü sen bilinmeze gitmek gibi bir duygusun ve burada seninle birlikte kaybolacağımı biliyorum diyor. Yani kişi sanki böyle elini verse kolunu kaptıracak ve sizin onun, siz onun için derin, bilinmez böyle bir susun, susunuz, bir okyanussunuz daha doğrusu. Hani böyle kıyıdan böyle yavaş yavaş böyle girdiği ama derinleştiği böyle bir susunuz. Ee, Bırakın denize, onun için bir okyanussunuz dostlarım. Ve diyor ki seni bırakmayacağım, seni bırakmayacağım. Ben bu bilinmezlik yoluna gideceğim çünkü anladım ki sana derin bir bağlılık hissediyorum ve seninle yeni bir dünyaya başlamak istiyorum diyor. Bu kişinin size geleceğini, bu kişinin size bir adım atacağını görüyorum ve bu kişi çoktan size bağlandığını fark etmiş durumda.
Hem bağlılık, hem bağımlılık, hem de arada koparılamayan, vazgeçemediği bir bağ var. Kendisi de anlayamıyor. Bu ne ara oldu? Senden bu kadar kaçarken nasıl sana bu kadar tutuldum dediği bir kısım var dostlarım. Bu kişi şu anda sessiz olabilir. E, sessizlik içerisine gömülmüş olabilir. Çok fazla e, sizinle iletişim kurmuyor olabilir ya da hiç iletişim kurmuyor olabilir. Bu da kalp ve zihin arasındaki o çatışmadan kaynaklı olduğu gözüküyor. Fakat sizinle bir gelecek istiyor mu? İlerleyen dönemde ne yapacaksın de diye sorduğum zaman sizden vazgeçemediğini ve o bağlılık, o yakınlık noktasında gerçekten sizi arzulayıp artık zihni devreden çıkartıp o bilinmeyen sulara adım atacağını görüyorum ve siz onun için yeni bir dünyanın başlangıcısınız dostlarım. Çok güzel. Bu kişi bazı kararları verecek ve bazı kararlarla birlikte de dayanamayıp size gelecek. Çünkü bu kişinin kalbinde zaten yer etmişsiniz. Sadece zihinle uyumlanması var bu sürecin ve zamana baktığım zaman da, zaman içerisinde daha doğrusu ne olacak diye sorduğum zaman da buradaki o bağlılık duygusu, o yakınlık duygusu bu kişiyi iyice saracak ve seninle yeni bir dünya düzenine geçmek istiyorum. Çünkü anladım ki sensiz olmaz diyeceği bir sürece girecek olarak gözüküyor. Açılım bu şekilde dostlarım. Bireysel danışmanlıklar için Instagram sevgili Periniz hesabından bana ulaşabilirsiniz. Şifa seansı, rica seansı, astroloji danışmanlığı, isim ve doğum analizi, e, tarot danışmanlığı için Instagram sevgili Periniz hesabından ulaşabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve yorumlarda benimle buluşmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın sevgiler.